Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, güzel etkinliklerimiz yine gelmeye devam ediyor. Birkaç gündür oyuna etkinlik gelmiyor fakat yine gelecektir. Oyun yine canlanacaktır arkadaşlar. Yeni yumruk deseni, yeni efsanevi kostümün hangi etkinliğe geleceği ve çeşitli Moco mağazaları, hepsini bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Güzel etkinliklerimiz var. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar hemen etkinliklerimize geçelim. Evet, ilk olarak şöyle hemen Moco mağazasıyla başlayalım arkadaşlar. Yeni gelmesini beklediğim yeni Moco mağazası budur arkadaşlar. Şöyle bir tane erkek kostümü, içerisinde bir tane bayan kostümü, bir tane FAMAS, bir tane de Kar 98 var. Şöyle güzel de iki tane ifade var arkadaşlar içerisinde. Erkek kostümümüz bu şekilde. Şöyle subay şapkası da var. Gayet güzel. Bu tarzda bayan kostümü de bu şekilde. Zannedersem bunlar daha önce de gelmişti arkadaşlar diye hatırlıyorum. Bir sonraki etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimiz efsanevi kostüm etkinliği. Bu kostümü biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Efsanevi bir kostüm yakında oyuna dahil olacak. Tabii ki ben size bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Geleceği etkinliği göstereceğim. Evet arkadaşlar, efsanevi kostümü şöyle bir etkinliğe bekliyoruz. Bu videoyu gösterdiğim günde gelebilir, bir sonraki günde gelebilir. Eli kulağında diyebiliriz arkadaşlar. Bu etkinlik çok yakın zamanda gelecek. Efsanevi kostümümüzün içerisinde bir yükseltilmemiş hali olacak, bir de yükselmiş hali olacak ki bilmiyorum, inşallah böyle gelir. Düşünsenize fullüne tek atıyoruz. Çok iyi olur, çok iyi olur. Evet, içerisinde bir tane de yüz maskesi, yine jetonlar. Burada 200 elmas gösterilmiş. Bizde 300 elmas olur çevirmesi diye düşünüyorum. Şöyle bir etkinlik arkadaşlar. Birçok server'a bu şekilde gitti. Bizim server'a da eli kulağında arkadaşlar. Bugün yarın gelir diye düşünüyorum bunu. Çünkü bayağı beklettiler. Arkadaşlar bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bir sonraki etkinliğimizde arkadaşlar herkesin merak ettiği samuray seti. Arkadaşlar biliyorsunuz bazen kişiye özel geldi. Bazen böyle bazı serverlere bu şekilde gitti. Arkadaşlar samuray setinin de şöyle bir çarka, yine meşhur olan bu solmuş çarka gelmesini bekliyoruz. İçerisinde duvarı, katana ve bir adet de ifadesiyle beraber yakın zamanda arkadaşlar bizim server'a gelmesini bekliyoruz. Gerçekten artık ben de beklemekten usandım. Ne deseniz haklısınız ama bu Garena'nın şeyi arkadaşlar. Başka serverlara getiriyor, bize getirmiyor. Bir de böyle bir tane Moco mağazası var. İçerisinde çok güzel ifadeler var. Bunun bizim server'a gelme ihtimali biraz daha düşük görüyorum arkadaşlar. Daha çok Çin serverına, o taraflara, Asya serverlarına gidiyor. Yani bizim server'a gelme ihtimali düşük ama ben yine de göstereyim. İçerisinde çok güzel ifadeler var. Sade ifade var bu Moco mağazasında. Ben yine göstereyim ama arkadaşlar bizim server'a gelme ihtimali düşük. Bir önceki gösterdiğim Moco mağazasının geleceğini düşünüyorum. Böyle bir tane de Moco mağazası var. Keşke bize de gelse, ifade bakımından çok iyi olur. İfadeleri uyguna almış oluruz. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bir sonraki etkinliğimiz şöyle bir tane geliş animasyonu. Ama çok güzel bir geliş animasyonu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şöyle buzda kayar gibi gayet şöyle güzel bir geliş animasyonu. Ne zamandır böyle bir solmuş şarkılar bize gelmiyor arkadaşlar. Bu solmuş şarkının bize gelme ihtimalini çok yüksek görüyorum. İçerisinde bir adet şöyle bir tane çanta. Gelirse güzel olur. Geliş animasyonu olmayan arkadaşlar veya kasasında az olan arkadaşlar geliş animasyonunu alabilir. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar, merak edilen yumruk deseni. Şöyle bir tane yumruk deseni bekliyoruz arkadaşlar. Yeni gelecek yumruk deseni bu. %90 bize de gelecek ama bu etkinliğe mi gelir, başka türlü bir etkinliğe mi gelir bilmiyorum. Ama şöyle bir tane güzel bir tane yumruk desenimiz var. Evet arkadaşlar, yumruk deseni olmayan arkadaşlar alabilir. Bence kötü değil. Kullanılabilir bir yumruk deseni. Böyle bir solmuş çarkada gelebilir veya başka bir etkinliğe de gelebilir. Bilginiz olsun. Bir sonraki etkinliğimiz ise arkadaşlar Evo silah etkinliği görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 1014 yakın zamanda böyle bir tane Evo silah etkinliğine gelecek arkadaşlar. Bunun da eli kulağında, ne zamandır gelmedi. Bir kere geldi arkadaşlar. Bu ikinci Evo 1014'ün de arkadaşlar yine bu şekilde bir çarka gelmesini bekliyoruz. İçerisinde yine gördüğünüz gibi birkaç tane daha Evo silahı var. Etkinliğin görseli de paylaşılmış. Bu şekilde de bir görseli var. Evo MP5, An94 ve Evo Scar da içerisinde olacak diye gösterilmiş. Tabii ki silahlar değişebilir bizim serverda arkadaşlar ama Evo 1014'ün yakın zamanda bizim server'a geleceğini düşünüyorum. Evet, halen daha görmeyenler varsa bir sonraki videomuzda da göstermiştik bu etkinliği arkadaşlar. Evet, görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sonraki etkinliğimizde bu şekilde bir etkinlik. İçerisinde bayan pantolonu ve erkek pantolonu olmak üzere çok güzel eşyalar var. Mesela şu kostüm çok güzel. İnşallah altınlı otomat gibi bir şey olur da bu kostümü falan alırız diye düşünüyorum. Bu çok popüler bir kostüm. Zaten biliyorsunuz bunu. Diğer eşyalara gelirsek şöyle bayan pantolonu, erkek pantolonu ve içerisinde yine çeşitli eşyalar var. Şöyle de etkinliğin görseli paylaşılmış. Bu etkinlik de yine yakın zamanda beklediğimiz bir etkinlik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım etkinlikleri beğenmişsinizdir. Hangi etkinliğin daha çok gelmesini istiyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar ikinci kanalımıza da video atmaya devam ediyoruz. SDN Game ikinci kanalımız arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında linki var. Linki tıklayarak gidip oradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni yıla hazırlanıyoruz. 2023 bitiyor, 2024'e gireceğiz. Ve biz de arkadaşlar yılbaşına özel bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Yılbaşına yakın, yılbaşı haftasında ya da vaktini tam olarak söyleyemeyeceğim ama güzel bir çekiliş sizlere hazırlıyoruz. Yılbaşına özel bir çekilişimiz de yakında olacak. Yine arkadaşlar açıklamalarda Discord adresimiz var. Özellikle Discord'umuzun biraz canlanmaya ihtiyacı var. Oraya bir moderatör alımı da yapacağım. Yani orayla bir türlü ilgilenemedik. Orayı bizim bir toparlamamız lazım.
Ayrıca Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bir de ayrıca arkadaşlar hesap tanıtımı için de böyle yüksek levelli ilgi çekebilecek hesabınız varsa bana Instagram hesabından yazabilirsiniz. FXSerkanYT Instagram hesabından videolarda hesabınızı tanıtabilirim. Ayrıca arkadaşlar böyle çok yüksek elmas yüklüyorsanız bazen sizlere de özel, hep kendi hesabımda değil sizlerin hesabında da arkadaşlar elmas harcaması çekebiliriz. Bu tarz şeyleri de yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve halen daha kanala abone değilseniz arkadaşlar hem bu kanala hem de SDN Game kanalıma abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.